Tr724 YouTube kanalındasınız. Erhan Başyurt'un yazdığı "İktidar tükürdüğünü yaladı ama barış iyidir" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Son bir ayda resmi rakamlara göre 40'tan fazla şehit verdiğimiz İdlib'de çatışmalar Erdoğan ve Putin arasında Moskova'da varılan mutabakatla şimdilik durduruldu. 6 saati aşkın süren zirveden Türkiye bugüne kadar ileri sürdüğü tezlerden çok ciddi tavizler vererek ayrıldı. Varılan yeni mutabakata göre Türkiye, Rusya destekli Esed güçleri tarafından son bir ayda ele geçirilen İdlib'in bölgelerinde kontrolü devrediyor. M5 ve M4 otoyollarının kontrolünü Esed ve Rusya'ya devrediyor. Türkiye'nin 12 gözlem noktasından 9'u bu hattın arkasında, yani Esed güçlerinin kontrolüne devredilen alanda kalıyor. Türkiye'nin görüşmelerin ikinci ayağında bu gözlem noktalarını batıya taşıyacağını şimdiden söylemek mümkün. Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve Esed yönetimini tanıyor. Mutabakatta Suriye Arap Cumhuriyeti olarak resmi adıyla yer alıyor. Türkiye, hava sahasının kendisine kapalı kalmasını yine kabul ediyor. Suriye'yi teröristlerden temizlemeyi kabul ediyor. Türkiye'nin tek tesellisi yeni bir göç dalgasının kapısına dayanmasını önlemek. Hoş, mutabakat Türkiye'ye tampon bölge ya da güvenli bölge kurma garantisi de vermiyor. Ancak Rusya, İdlib'de çatışmalar başlamadan önce M4'ün kuzeyi ve M5'in batısında Türkiye sınırına 15 kilometre genişliğinde bir güvenli bölge önermişti. İktidar şimdi o zaman reddettiği ve askeri yığınak yaparak kabul etmediği bu tampon bölgeyi alabilmenin peşinde. Akla gelen ilk soru. O halde sadece son bir ayda İdlib'de 40 şehidi ne için verdik? Cevap basit. Bir hiç uğruna. İktidarın inadı ve hesap hataları uğruna verdik. Varılan mutabakata ve ateşkese karşı değilim. İktidarın meydanlarda kof kabadayılık yapmasına, esip gürleyip halktan gerçeği gizleyip Moskova'da dize gelmesinden rahatsızım. 3 Mart'ta yine bu köşede kaleme aldığım "Şehitler Tepesi değil, diplomasi cephesi boş kalmamalı" başlıklı yazımda şunları dile getirmiştim. Türkiye, Birleşmiş Milletler gözetiminde çalışan Anayasa Komitesi'nin çalışmalarını tamamlaması, mültecilerin güvenli şekilde geri dönmeye başlaması şartıyla Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygı çerçevesinde tamamen çekileceğini beyan etmeli. Öncelikle bir ateşkes ilan edip Anayasa Komisyonu ve mültecilerin geri dönüşlerinde sağlanan gelişmelere paralel geri çekilme bir takvime bağlanabilir. Böylece Türkiye hiçbir hedefi olmadan Suriye topraklarında kalmak yerine Suriye ve Suriye halkının da faydasını sağlayacak onurlu bir eve dönüş gerçekleştirebilir. Türkiye'nin Şehitler Tepesi'ni boş bırakmamaya değil, Diplomasi cephesini takviye etmeye ve aklı selime dönmeye ihtiyacı var. Üstelik olabilecek en hızlı şekilde. Dedik dedik inanmadınız. Ne oldu şimdi? Türkiye'nin gelinen aşamada değil İdlib'de, tüm Suriye'de askeri olarak bulunmasının yanlış olduğunu söylediğimizde bizlere vatan haini diyenler şimdi Erdoğan ve heyetine de aynı yaftayı yapıştıracak mısınız? Hava sahası Türkiye'ye kapalı, İdlib'de askerlerimizi kurbanlık koyun gibi feda etmek yanlıştır. Türkiye'nin Soçi'de söz verdiği gibi M5 ve M4 otoyollarını açması gerek dediğimizde İdlib düşerse Hatay'da düşer diyen şoven hayalperestler şimdi iktidarı Hatay'ı da satmakla suçlayacak mısınız? Tabii ki hayır. Şimdi barışı satmaya çalışıyorsunuz. Rüzgar gülü gibi esintinin gücü ve yönüne göre fırıldak gibi dönüp duruyorsunuz. Ne arlanmanız, ne vicdanınız, ne de aklınız var. Bu ülkeye ve halka verdiğiniz zararın haddi hesabı yok. Moskova'da görüşme ve verilen tavizler, iktidarın güç karşısında diz çöktüğünü, tükürdüğünü yaladığını, sadece güçsüze diş geçirdiğini bir kez daha gösterdi. Türkiye, Rus savaş uçaklarını düşürdüğünde Erdoğan yazılı olarak hayatını kaybeden pilotun ailesinden özür dilemişti. Ardından da Moskova'ya gidip Putin'in yüzüne özrünü sözlü tekrarlamıştı. Şimdi Rusya, İdlib'de şehit düşen askerlerimizi kendisinin bombaladığını resmen açıkladığı halde değil yazılı sözlü bir özür bile dilemedi. Aksine Türkiye'yi anlaşmayı ihlal etmek ve teröristleri desteklemek, savaş suçu işlemekle suçladı ve Erdoğan beraberinde kalabalık bir heyetle bir kez daha Putin'in ayağına gitti. Görüşmenin bitiminde Erdoğan, basın toplantısı öncesi Rus Bakan Lavrov'a mikrofonların önünde özel olarak soruyor. Şu anda Esed'le görüşüldü değil mi? Yani Türkiye, dolaylı olarak ve zorunlu bir şekilde bu mutabakatı Esed'le de yaptı. Hani rejim devrilene kadar mücadelemiz sürecek dedikleri Esed'le de. Türk askerini şehit eden Rusya ile doğrudan görüşüp Esed'le Moskova aracılığıyla görüşmek Türkiye'nin henüz diplomasiyi keşfetmediğinin acı bir göstergesi, ancak bu kadarı bile nasıl bir ikiyüzlülükle karşı karşıya olduğumuzu anlatmaya yeterli. Rusya ile varılan mutabakata dair en çarpıcı sözleri ise Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Cuma namazı sonrası Çamlıca Camii'nde etti. Erdoğan diyor ki, şehitler verdik. Dün en sonunda masaya oturduk ve dün gece yarısı itibarıyla ateşkes ilanında anlaştık. Temennimiz odur ki bu sürer. Müslümanın Müslümanla böyle bir savaşı yapması da bitmiş olur.
Nasıl? Siz de küçük dilinizi yutacak gibi hissediyor musunuz? İdlib'de son bir ayda 40'ı aşkın verdiğimiz şehide halkın tepkisini törpülemek için 3100 rejim askeri öldürüldü diye açıklama yapan iktidar, Putin devreye girince bu askerlerin Müslüman Suriyeliler olduğunu fark etmiş. O halde Müslüman Suriye'de Türk askerinin ne işi var? Bu savaşı neden bugüne kadar körüklediniz? Bu kanlı savaşta hayatını kaybeden 500 bin Müslümanın hesabını kim verecek? Müslüman göçmenleri Hristiyan Avrupa'nın sınırlarına sürerek, onları silah zoruyla ve biber gazıyla geri iterek kime zulmediyorsunuz? Özetle en kötü barış bile amaçsız bir savaştan iyidir. İktidar, Moskova'da diz çökme pahasına ateşkes ve mutabakatla aslında aklı selime uygun olanı yapmıştır. Bir inat ve hata uğruna gerçekleşmesi imkansız hayallerle askerimizin feda edilmesi ve ekonomik kaynaklarımızın savrulması büyük yanlıştır. Türkiye'nin tarihinin en büyük fiyaskosu Suriye'den daha ağır felaketler yaşamadan bir an önce tamamen çekilmesi, Suriye'de yeni bir anayasa ve göçmenlerin güvenli dönüşüne odaklanması gerek. Tüm bunları silah zoruyla diz çöktürerek ve vatan evladını yok yere feda ederek değil, diplomatik beceri ve aklı selimi kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Ama her şeyden önce diplomatik beceri sahibi akil insanları dış politikanın dümenine geçirmeniz ve sadece askeri değil, Sadat'ı da geriye çekmeniz gerek, diyor Erhan Başyurt TR724'deki köşesinde.